Telefonun mucidi Alexander Graham Bell, insanlar arası iletişimin yapısını değiştirmiş ve daha sonra AT&T adını alacak olan ünlü şirketi kurmuştur. Bu firma Amerika tarihinin en başarılı girişimlerinden biri olmuştur. Ancak Bell kendi icadı konusunda son derece huzursuzdu. Ömrünün sonuna doğru onu bir baş belası olarak gördüğünü ve çalışma odasında asla telefon bulundurmadığını itiraf edecekti. İskoçya'daki Edinburgh'da doğdu. Çocukken kendisine Alec lakabı takılmıştı. Ses ve işitme duyusu çocukluktan beri ilgisini çekiyordu. Annesi Eliza işitme duyusunu çocukken yitirmişti. Babası Alexander Bell ise sağır ve dilsiz çocukların eğitiminden sorumluydu. Oğlunu da kendi yolundan gidecek şekilde yetiştiriyordu. Aile, Bell'in iki erkek kardeşi de veremden ölünce 1870 yılında Kanada'ya göç etti. Bell daha sonra Boston'a gitti. Burada Sağırlar Okulu'nda çalışmaya başladı. Bu okuldaki öğrencilerden biri de Helen Keller olacaktı. Boston'da telefonla ilgili deneylerini yapmaya başladı. Thomas Watson isimli 18 yaşındaki asistanı kendisine yardımcı oluyordu. Bell 1876 yılında icadını tamamladı. Telefon hattıyla aktarılan ilk sözcükler "Mr. Watson, buraya gel, seninle işim var" olmuştu. 1876 yılında Bell icadını kamuya açıkladı. Çalışan ilk ticari sistemler 2 yıl içerisinde kuruldu. Bell ve finansal destekçileri sistemleri yaygınlaştırmak için Bell Telefon Şirketi'ni kurdular. Firma 1885 yılında Amerikan Telefon ve Telgraf Şirketi adını aldı. Hızla ülkenin en karlı kuruluşlarından biri haline gelmişti. Büyük bir tekel haline gelen firma 1982 yılında ulusal anti-tekel düzenlemeleri ile parçalandı. Bell hayatının kalan kısmını Nova Scotia'daki arazisinde geçirdi. Havacılıkla ilgili deneylere yoğunlaşmıştı. İlkel bir metal dedektörü geliştirmiş ve bu aygıt Başkan James Garfield'ı öldüren kurşunun yerini tespit etmek için kullanılmıştı. Bell ömrü boyunca 18 patent aldı. 75 yaşında Nova Scotia'da öldü. Bell telefon patentini 29. doğum gününde aldı. Patent numarası 174.465'ti. Ülkenin şehir içi telefon sistemi New Haven'da 1878 yılında kuruldu. İçinde 391 abonenin isim ve numaraları bulunan ilk telefon rehberinin birinci baskısı 2008 yılında yapılan bir açık artırımda 170.500 dolara satıldı. Bir ses yoğunluğu birimi olan Bell birimi ismini telefonun mucidinden almıştır. Bir belin onda biri değerindeki desibel ise daha sık kullanılan bir ses ölçüm birimidir.